Altın. İslam Bey, günaydın.
Günaydın, iyi haftalar, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. İyi misiniz?
Her şey yolunda, sizler nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Ee, sizi gördük, daha iyi olduk. Şimdi altını konuşmaya devam ediyoruz. Geçen hafta e, sizinle görüşememiştik.
Evet.
E, bir böyle dört bine kadar dayanan e, rakamları gördük.
Evet.
Bugün nasıl başladı, hem onu e, ekrana verelim hem de nedir öngörüleriniz diye sorarak başlayalım.
Geçen haftaya kıyasla biraz daha satıcılı. E, teknik olarak bu hafta kar satışlarını beklediğimi söyleyebilirim. üç bin iki yüz yirmi sekiz dolar seviyesinde, üç bin iki yüz otuz yedi dolar seviyesinden haftalık bir kapanış yapmıştı. Yine son bir aydır piyasalarda yaşanan ticaret savaşları, ek gümrük vergileri gibi birçok belirsizlikler altın tarafında yükselişleri ciddi bir anlamda desteklemişti. Ons altın tarafında bu üç buçuk aylık, dört buçuk aylık süreç içerisinde yüzde yirmi dörtlük, gram altın tarafında da yüzde otuz dört civarında bir değer artışı vardı. E, ara ara kar satışları mutlaka yaşanacaktır. Bu hafta da o kar satışlarının yaşanma ihtimali kuvvetli. Ons altın tarafında takip edeceğimiz bant aralığı bu haftanın özelinde üç bin yüz elli dolar seviyesi aşağıda destek seviyesi, üç bin iki yüz elli dolar seviyesi yukarıda direnç seviyesi. dört bin yedi lira seviyesinden gram altın haftalık bir kapanış yapmıştı yurt içi piyasalarda.
Hı hı.
Şu an serbest piyasalarda dört bin lira seviyesinin altına sarktığını gördük. E, üç bin dokuz yüz doksan yedi lira şu an kapalı çarşıda gram altın. Muhtemelen de üç bin sekiz yüz elli lira seviyesine kadar destek seviyesi var. Burayı takip etmeye devam edeceğiz. Bu hafta son iki haftaya kıyasla daha sakin bir piyasa beklediğimi söyleyebilirim.
Hı.
Özellikle yoğun veri akışları olmasına rağmen yine bu e, gümrük tarifeleriyle alakalı tartışmaların biraz daha es verdiği bir hafta olmasını bekliyorum. Bu hafta piyasa haftası. Perşembe günü tü-, saat on dörtte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Yine İngiltere'de Euro bölgesinde enflasyon verilerini takip edeceğiz. Yine Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın, e, Amerika Merkez Bankası Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları var.
Hı hı.
Bu tarafı yakından takip etmeye devam edeceğiz. Cuma günü Amerika'da, Avrupa'da, İngiltere'de tatil dolayısıyla piyasalar kapalı. E, böyle bir hafta bekliyoruz. Dediğim gibi, e, borsada, e, pozitif bir seyir olabilir bu hafta. Teknik olarak, e, dokuz bin beş yüz elli puan seviyesini yukarıda direnç seviyesi olarak takip edeceğiz. Döviz kurları stabil ama Euro dolar paritesi bu sabah saatlerinde bir on dört seviyesine kadar yükselerek yeni bir rekor tazeledi.
Hı hı.
Yıllık beklediğimiz bütün rakamlar yılın ilk dört ayında gerçekleşmiş oldu. Bu ticaret savaşları, söylemler, açıklamalar piyasalar değil de biraz daha kumar piyasasını gündeme getirdi. Yatırımcıların çok dikkat etmesi gereken bir süreçten geçtiğimizi söyleyebilirim.
Şimdi yatırımcılar dikkat etmeli derken altına baktığımızda şimdi üç bin dokuz yüz kırk dokuz gram altını e, görüyorum. E, işte bir düşüş almak için olur mu, yoksa artık bu seyirden aşağı düşmez böyle devam eder mi?
Evet.
Öngörünüz ne dersiniz? Hem küçük yatırımcı için de sorayım bunu.
E, yılın yedinci ve sekizinci ayında beklediğimiz bu e, seviyeler e, yılın daha ilk dört ayında gerçekleştiği için hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez. Teknik olarak mutlaka satışlar olacaktır. E, ve dolayısıyla da teknik olarak satışların mümkünlüğü hale mevcuttur. O yüzden e, satış yönlü beklentimiz halen yine devam ediyor.
Hı hı.
O teknik düzeltme diyoruz biz ona. Mesela iki bin yedi yüz yirmi dolar seviyesinden işte üç bin iki yüz kırk beş dolar seviyesine kadar soluksuz bir şekilde yükseldi. O arada hep boşluk alanlar kaldı.
Hı hı.
Çeşitli nedenlerden ve bahanelerden dolayı bu teknik seviyeler mutlaka dolacaktır. Hem ons altın tarafında hem gram altın tarafında zaman zaman düşüş görme ihtimalimiz kuvvetli.
Evet, yani şimdi tabii Amerika'ya mutlaka bakmak lazım. Ee, belirsizlik devam edecek, öyle gözüküyor. Yani <laughs> geçen gün de söyledim ya, şu anda uyuyor Trump. Uyanınca ne söyleyecek kimse bilmiyor. Ee, sonra ne olacak bilmiyor. İşte Amerikan Merkez Bankası Başkanı'na politika yapma dedi. Onlar aralarında bir çatışma olacak mı? Ee, Amerika'da enflasyon yükselecek.
Biri internetin kablosunu kesecek mi?
Biri internetin kablosunu kesecek mi?
<laughs>
Dünya nereye gidiyor belli değil. Yani dolayısıyla bütün bunlar aslında e, sanki altına yarıyormuş gibi bir izlenim de veriyor. Güvenli liman diye görüldüğü için. Ha, içeride de tabii kur artışıyla birlikte bir hareket oluyor. Şöyle tabii
Katılıyor musunuz İslam Bey bu cümleye? Bu cümle önemli. Güvenli liman mı hala?
Tabii tabii. Tabii yani Faruk Bey'in de dediği gibi altın son yirmi beş yıla, son otuz yıla baktığınız zaman yatırım araçları içerisinde en fazla kazandıran yatırım aracı. Bugün e, biz haftalık yayın yaptığımız için veya söylemde yorum yaptığımız için teknik olarak beklentilerimizi söylüyoruz ama bugün her ne kadar dört bin lira seviyesini konuşsak da iki üç ay sonra dört bin beş yüz lira seviyesini konuşacağız. Bundan dört ay önce üç bin elli lira seviyesi vardı karşımızda. Dolayısıyla bu seviyelere baktığınız zaman gram altın tarafı her zaman yatırımcısına kazandırmaya devam ediyor. Sınırlı bir varlıktır. E, altın puslu havaları sever. Jeopolitik gerilimler, küresel ekonomiye dair belirsizlikler, e, siyasi gerilimler bir gibi birçok etkene bakar. Şu anda puslu bir hava var küresel piyasalarda. Tam da altın fiyatlarının sevdiği bir süreç var.
Hı hı.
Ama e, altın fiyatlarında da sert hareketler her zaman yaşanabilir. Dönem dönem bunun örneklerini gördük. Dolayısıyla o teknik düzeltmelere karşı e, vatandaşların da e, duyarlı olması lazım. Yani bu düşüşler olunca da aldım, zarar ettim falan, e, bunlar yanlış cümlelerdir.
Hı.
Yani piyasaya biraz daha e, şey e, at yarışı olarak bakmamak lazım. Biraz daha şey e, teknik olarak bakmak lazım piyasa ayağına.
sizin bir e, hani sizin bir öneriniz var. Aslında o çok önemli. Onu bir daha tekrarlayayım. Yani altını evet her fiyattan alırsın, beklersin bir yıl, altı ay bekler, hep kazanırsın.
Evet.
Ama orada önemli olan, İslam Bey onu zaman zaman tekrarlıyor.
Evet.
O da güzel.
E, elindeki altın miktarının artıyor olması önemli. Yani fiyatından çok.
Evet.
İleride zaten kazanacaksın beklediğin zaman.
Fiyat değil, miktar önemli.
O yüzden elindeki malı arttırmak önemli. Hani bir mal alırken e, kazanılır diye.
Evet.
Bir şey daha hatırlatayım son e, saniyeler anladığım kadarıyla e, <laughs> Johnson'ın hareketlerinden. E, geçen hafta da bu hafta da bu sahte altın çok konuşulmaya başladı.
Evet
Siz de
Çok,
İslam Bey, siz yokken
uyarmıştınız.
çok, çok.
Şimdi esnaf
andık da sosyal medyanızda
Evet.
odalarının da bir açıklaması var.
uyarmışsınız.
E, bildiğiniz esnaftan alın diye.
Evet, evet.
E, bir kere daha uyaralım. Yani önemli çünkü insanlar kuyruğa girip altın alıyor. Bir kuyruk gösterdik yani.
Doğru. Faruk Bey'in dediği gibi altın fiyatlarında sert hareketlilik yaşanınca, yaz ayları gelince dolandırıcılar, kalpazanlar devreye giriyor. Özellikle internetten alışveriş yapmak bugünlerde çok çok sakıncalı. E, aynı bir kuyumcu atölyesi gibi çalışan e, şeyler var, atölyeler var, dolandırıcılar var. Bunların videoları, resimleri falan hepsi elimizde mevcut. Ama bununla ilgili yasal bir düzenleme olacak. Bir başka programda bunun detaylarını ben size anlatırım. Gö- göstererek ve e, tek tek madde halinde sayarak.
O zaman hafta içi tekrar görüşelim. Ee, seyircilerimizin sorularını da derleyelim.
Görüşelim.
Size hayırlı işler diliyorum, kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun, hoşça kalın, iyi haftalar.
Görüşmek üzere. İslam Memiş bizimle birlikteydi. Faruk abinin hal ve hareketinden anladığı gibi Hazal bana son beş dedikten kırk saniye sonra bir dakikam var dedi. Ben böyle <laughs> ne oluyor dedim.